Merhaba dostlar, bu dersimizde ağ keşfini öğreneceğiz. Şimdi uygulamalı olarak ağ keşfi nedir anlatacağım. Nasıl yapıldığını vesaire öğreneceğiz. CTRL Alt T diyerek yeni bir komut satırı açıyorum ve buraya NetDiscover yazıyorum. NetDiscover aracını kullanarak bu Kali'nin bağlanmış olduğu modeme bağlanan cihazların IP'lerini, MAC adreslerini vesaire çıkartabileceğiz. Şimdi uygulamalı olarak da göstereceğim zaten. NetDiscover aracı bulunan ağı taramaya yarıyor. Enter dediğimizde bize diyor ki bir uyarı veriyor. Bu aracı root olmadan çalıştıramazsın diyor. Bu aracı çalıştırmak için root iznine sahip olmam gerektiğini anlatıyor orada bana. O zaman ben ne yapıyorum? Böyle bir hata aldığımda bir üst oka tıklayarak bir önceki komutuma geliyorum. Yani şu netdiscover diye yazdığım komuta. Ve başına sudo ekliyorum. Sudo komutu başa eklenince ne işe yarıyordu? O komutu, yalnızca o komutu root olarak çalıştırma iznine sahip oluyorduk. Şimdi enter dediğimde bizden bir şifre istiyor. Biz şifreyi yazıyoruz ve enter dediğimizde görmüş olduğunuz gibi araç şu anda çalışıyor. Bu kısımda biraz bekliyoruz. Şu anda tek tek arama yapıyor. Bakın burada da scanning diyerek bize belirtmiş. Burada sürekli IP değişiyor. 30 ile 1 dakika arasında, 30 ile 1 dakika diyorum. 30 ile 1 dakika, 1 dakika. <laughs> Baştan alıyorum. 30 saniye ile 1 dakika arasında beklediğimizde listeliyor. Yani biraz zaman alıyor. CTRL-C diyoruz listeledikten sonra ve taramayı durduruyor. Şimdi dostlar, burada bizlere neyi listeledi? IP'leri listeledi. Bu bulunduğumuz ağda, yani bağlandığımız modeme bağlanan IP'leri listeledi. MAC adreslerini listeledi. Diğerlerini es geçiyorum. Ve bir de burada hostname'i listelemiş. Hostname derken nedir? O cihazın ismidir. Ve burada yazıyor ki VMware yazıyor. Şimdi VMware yazıyor burada. Hani benim bağlandığım modeme hiç mi telefon, bilgisayar falan bağlanmıyor? Veyahut da benim bilgisayarım nerede? Çünkü burada VMware yazıyor. Şöyle ki dostlar, bunu şu şekilde açıklıyorum kısaca. Biz Kali Linux'u kurarken bir şeyden bahsetmiştik. Bridge modu ve bir de net modu. Bunlar nedir? Hemen gösterelim. Şimdi Manage'den Virtual Makine Settings'e gelelim. Bakın buradan Network Adapter var. Bakın burada bir Bridged modu var. Bir de Net modu var. Diğerlerini boş verin zaten. Net modu şu anlama geliyor.
Ben bir modeme bağlanıyorum bilgisayarımdan. Daha sonra VMware'i kurup içerisine böyle Kali vesaire kuruyorum. Eğer bu kurduğum sanal makineler, yani mesela ben bu Kali'yi kurduysam, eğer bunun net ağında çalıştırıyorsam VMware modeme bağlanıyor. Yani modemin internetine bağlanıyor ve kendisi bir router oluşturuyor. Yani bunu bir modem gibi düşünebiliriz. VMware kendini bir modem olarak oluşturuyor. Yani öyle bir modem oluşturuyor diyelim. Ve o modeme bu sanal makineleri bağlıyor. Örneğin aynı net ağında bir tane daha Kali Linux olsaydı ve o açık olsaydı ben şu taramamda o Kali Linux'un IP'sini de görecek olacaktım. Eğer ki biz Kali Linux'umuzu şuradaki bridged'de çalıştırsaydık, yani o şekilde ayarlasaydık ne olurdu? Bir açılsın. Şu bridged modunda çalıştırsaydık, o şekilde vursaydık ne olacaktı? Benim modemime bağlı olan telefondur, bilgisayardır, televizyondur ve diğer cihazlardır. Burada 30 tane cihazla bağlansa benim modemime hepsini listeleyecekti. Ve hostname'i varsa burada ne bileyim Huawei, işte Vestel televizyon, işte kamera IP'si gibi IP'leri ve MAC adresleri listeleyecekti. İşte bu şekilde de zaten lokal sızmalar vesaire yapılabiliyor dostlar. Ama tabii bu bir hacker eğitim seti olmadığı için bunları göstermiyorum. Bunu da göstermeyecektim ama root'la alakalı olduğu için, root izniyle çalıştığı için hem root'u anlamanız hem de birkaç şeyler öğrenmeniz iyi olacaktır diye gösterdim. Umarım faydalı olmuştur dostlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.